Merhaba arkadaşlar, Happy Wheels'ın 5. bölümüne de geri geldik. Kopyacı demeyin kesinlikle, bu haritalar süper oluyor. <laughs> Cidden de süper. Başlıyoruz. 2 gün geçmiştir. Ne yapacağız lan? Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, anlamsız şeyler gösteriyorlar. Ben şöyle yapıyorum. Hop. Hayır. Hayır çocuk. Ay çocuğa git. <laughs> Araba gitti bile. Aa, neyse. Oha. Güzel oluyor dedim de bu bölüm hiç iyi değilmiş. Ne şey için çok kötü şeyler yapıyorlar var ya. MDG basıp bir şey. Ya ezik mi? Sen kim ezik? Neyse. Aa, ezik dedi gördüğünüz gibi. Ben şuna da bir dalayım. İdare eder. İdare edemedik. Ben böyle direkt geçeceğim. Bağırmaya da çalışıyorum yani. Sesim bayağı az geliyor bazı sorunlardan dolayı. Ya, böyle seviyoruz. <laughs> Adı Veletlerin yolu. Velet seni eziyoruz. Neyse şu eze eze gidelim. Aa gitmedi, takıldı. Şey, kılıç fırlatmak falan da falan da malan da olsun. Falan da malan da falan da falan da falan da. Her neyse. Bekliyoruz. Bu ne? Anlamadım bir şey. He, anladım şimdi. Biz kendimize bırakalım.
Patates.
Ya ne der senin? Arkadaşlar çok üzgünüm. Bir dakika dur. Merhaba arkadaşlar, geri geldim. Küçük bir yanlış anlaşılma oldu. Ben yayında sanıyorum kendimi. İnanabiliyor musunuz? Kendimi yayında sanıyorum. Hop. O yüzden şey yaptım. Ya! İki tane kaldı ya. Burası da hiç güzel değilmiş. Ya.
Evet. Şöyle 5 yıldızlı bir harita. Neredeyse 5 yıldızlı. Uyduruktan bir şey olmasın. Koçumsun, uyduruktan değil. Ya. Ya. Biliyordum can. Nasıl çok kasıyor arkadaşlar. Videoyu çektiğim için. Ama bu da internet oyunu yani. Hop. Şöyle. Kendimize sakladık. Burası da çok kötü ya. Şöyle doğru düzgün tam 5 yıldızlı olan. Evet, tam 5 yıldızlı. İnşallah kasmaz. Slot yazıyor. Hadi bakalım. Bu 5 yıldızlı. İnanmıyorum. Hadi. Geber. Oha. Good life. Seni geberteceğim adam. What? Şöyle git. Good life. Good life. Good life yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Olmuyor. Sarıya geçirdik zaten. Daha fazla yapmayalım yani. Ya bağırmayı unutuyorum ya. Sesim az geldiği için çok üzgünüm. Bayağı üzgünüm. 5. bölüm harika oldu bence. Sizi bilmem. Yaşlı adam nasıl olur? Hadi. Oha, bu nedir be? Böyle map mi olur? Üç taşla bir kuş avladım ya. Böyle ne olur ha? Böyle map olmaz arkadaşlar. Ya aracım çıktı. Ne? O bir şeydir diye düşündüm. Araca benziyor ya. Arkadaşım Left 4 2 almış. Çeker mi bilmiyorum. Derken bizim Dying Light serisini çeken. Dying Light serisi herhalde bir süre gelmeyecek. Biliyorsunuz temel sorunlar. Pogocu bu ne be? Pogocu adam mu olur be? Pogocu SWAT. Pogocu adam SWAT şekli. Bir dakika arkadaşlar, hemen gel. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Zil çaldı da. 5. bölüm oynuyorum. Bağırmak istemiyorum. Balam geldi şimdi. Hop. Hop. Huu. I love you. Oha.
Fufucu adam. Fufucu adam. Win diyor. Tamam, ben win olacağım. O eziklere bakmayacağım. Benim adım Win. Hop. Yine bu yapılır. Kılıcım. Baştan yapacağım. İşte başına geçireceğim falan ya. Olmadı. Çocukların romantizm hali. Gogo. Kılıcım. Onu satacağım arkadaş. Zengin olacağım, satacağım. Satınca zengin olacağım. Dükkan açacağım, satacağım. Bu nedir be? Düş. Düş. Süpermen suratmış. Hayır. Oh. Tamam, düşürebilir. Düşürsene. Evet. Maalesef baştan yapıyorum. Evet, düşür. Evet, zengin. Girdi, evet. Hep bunu bekliyordum. Şimdi de bal yapacağım. Onları da çok seviyorum. Böyle miydi ya? Bal. Galiba evet. Ya yine bizim adamlar. Bu adamla iyi oluyor biliyorsunuz. Kaç tane birden bir araya girdi. <laughs> Tamam arkadaşlar, durduruyorum. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, geri geldim. Bay ne demek? Diyorum. Hop bay. Hayır, gitmeyeceğim. Hayır. Bu da ölüm gibi bir şey arkadaşlar. Bye. Bay bay. Bay niye olmadı? Bay olmadı. Arkadaşlar hemen donduruyor. Arkadaşlar geri döndüm. Evet. Arkadan patates sesi için çok üzgünüm. Her ne olduğunu bilmiyorum. Yine atmaya çalışacağım. Keşke burada sınırsız top olsa diye. Hadi win yapabilirdim ya. Arkadaşlar bugünkü programın da sonuna geldik. İyi oyunlar, iyi videolar, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Siz bizi sevdikçe biz de sizi seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.